Herkese merhabalar. Emineli Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıldız kurabiyeler yapacağız. Çıtır çıtır, gevrek ve bir hafta boyunca taze tutabileceğiniz, çocuklarınızın çok seveceği yıldız kurabiyelerimiz olacak. O zaman malzemeler. Bunun için bir paket margarin, 250 gram kadar, oda sıcaklığında, bir çay bardağı kadar sirke, 2 tane yumurtanın beyazı, 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 paket hamur kabartma tozu, 4 su bardağı kadar un ve boy boy yıldız şekilleri. Üzeri için ise 2 yumurtanın sarısı, beyazını içine, sarısını üzerine süreceğiz. Ve bir miktar çörek otu. O halde başlayalım. Evet, önce kurabiyemizin hamurunu hazırlayacağız. Bunun için bir yoğurma kabı ve iç malzemesi, yani yumurta sarıları ve çörek otu haricindeki tüm iç malzemeyi kabın içerisine koyuyoruz. 250 gram kadar margarin oda sıcaklığında, 2 yumurtanın beyazı, 1 çay bardağı sirke. Ben ev yapımı sirke kullandım. Siz istediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Elma, üzüm fark etmez. İstediğinizi kullanabilirsiniz. 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz, 4 su bardağı un. Unun birazını döküyorum. Daha sonra üzerine kabartma tozunu döküyorum. Yavaştan başlayalım yoğurmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Unu yavaş yavaş ilave edin. Kıvamına göre artırabilir ya da azaltabilirsiniz böylece.
Margarinin oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Dilerseniz eritip de soğutup da yapabilirsiniz. Bu kıvamı tutturamam derseniz margarin tadı gelmemesi için ağzınıza ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel yoğrulur. Hamurunuzu kulak memesi kıvamına gelinceye kadar bu şekilde yoğurun. Evet arkadaşlar, hamurum bu kıvama geldi. Yani ele yapışmayacak bir kıvamda. 4 su bardağı kadar un aslında yetti. Ben dolu dolu koymuştum bardakları. Çok dolu dolu koymayın. Biraz hafif aralıklı bir şekilde 4 su bardağını yapın. Şu kadar bir şey arttı ben çok dolu dolu koyduğum için. Yani 4 su bardağı aslında yeterli gelecektir. Bu şekilde ele yapışmayan, dediğim gibi kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettik. Şimdi bu hamuru şekil vermek için geliyorum. Şimdi hamurumuz hazır. Burada dinleniyor. Ne yapıyoruz? Tepsimize de yağlı kağıdımızı seriyoruz. Ve bir yağlı kağıt daha alıyoruz. Şimdi bunu ne yapacağız? Ben hamur işlerini genelde mutfak masalarında ya da mutfağın tezgahında yapmıyorum. Böyle yemek masamda, işte yer sofrasında vesaire yapıyorum. Ve hamurun kalıntılarını biliyorsunuz temizlemek biraz zor oluyor. Şimdi sizin de işinizi kolaylaştıracak bir yöntem gördüm. Size de bunu söylemek istiyorum, göstermek istiyorum. Şöyle, şimdi yağlı kağıdımızı alıyoruz. Muhakkak bilenler vardır.
Şimdi hamurumuzdan şöyle bir parça koparıyoruz. Şöyle yuvarlıyoruz ve bu kısma koyuyoruz. Ve üzerini bu şekilde kapatıyoruz. Tam ortalayalım şöyle. Üzerini bu şekilde kapatalım. Hatta biraz daha küçük bir parça da olabilir bu. Şöyle elimizde yayalım. Ve merdane kurtarıcımız. Böyle üzerinden doğru. Hem merdaneniz kirlenmemiş oluyor. Yani kir değil de kalıntı, hamur kalıntısı olmamış oluyor. Hem de masanızda hamur kalıntısı olmamış oluyor. Temizliği her açıdan kolay oluyor. Bu şekilde genişletebiliriz yağlı kağıdın içerisindeki hamurumuzu. Kalınlığını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz çok kalın kurabiyeleriniz olabilir, isterseniz incecik olabilir. Bu kalınlık bizim için yeterli olacaktır. Daha sonra şekillerimizi alıyoruz. Dilediğiniz şekli yapabilirsiniz. Dilerseniz yuvarlak yapabilirsiniz elinizle. Dilerseniz bu şekilde de şekil çıkartabilirsiniz. Çocuklar için şekilli olması daha zevkli oluyor. Şöyle yıldızlar yapıp yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye bunları dizelim.
Evet, bu işlemi bitirdim. Şimdi kalan kısımdaki hamuru atıyor muyuz? Asla atmıyoruz. Diğer tepsiye farklı şekiller vererek kullanacağım. Yuvarlak, oval, kare fark etmez. Hatta bu yağlı kağıdımı da kullandım. Yağlı kağıdımı da atmayacağım. Onu da diğer tepsiye yağlı kağıt olarak kullanacağım. Şimdi bunu da katlıyoruz. Ve işte bizim gökyüzümüz. <laughs> Çocuğunuzla böyle şekiller vererek eğlenebilirsiniz. Evde dururken sıkılan çocuklarınıza da çok güzel aktivite olur. Hem motor gelişimleri için de çok güzel olur, çok yararlı olur yani. Bazılarının şekilleri biraz yamuk yumuk olmuş olabilir. Onlar kayan yıldızlarımız olsun. Şimdi bunun için, üzeri için 2 yumurtanın sarısını ayırmıştık ve biraz çörek otu demiştik. Şimdi sarılarını sürerek başlayalım. Evet, yıldızlarımızı boyadık. Yani yumurta sarılarını sürdük. Biraz yumurta sarımız arttı. Onu da diğer tepsi için kullanırız. Şimdi çörek otlarını koyalım.
Evet, bu kısmı ayırıyorum. Evde çörek otu sevmeyen bir grup varsa onlar bunlardan yiyebilir. Şimdi bunu 180 derecede önceden ısıttığım fırınıma atıyorum. Hazır bu pişmeye başlamışken diğer tepside yapıyorum. Bunu fırından alıp diğerine atıyorum. Eğer çift tepsiyle pişirme bir fırınınız varsa ikisini de aynı anda tabii ki atabilirsiniz. O halde hadi fırına atalım. Evet, minnoş yıldız kurabiyelerimiz pişti. Diğer tepsiyi de fırına attım. Hemen geldim. Çörek otlu, çörek otsuz kurabiyelerimiz. O halde afiyet olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Desteklerinize çok ihtiyacım var. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.